Sevgili YouTube kullanıcıları, saygıdeğer takipçilerim. Bugünkü videomuzda bir dağıtım şirketinde çalışan elektrik teknisyeninin çalışma ortamlarından ufak kıssalardan bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi şu anda yine direğin üstündeyiz her zamanki gibi. Çalışma ortamımızın %90'ı direğin üzerinde geçiyor arkadaşlar. Çünkü biz dağıtım şirketi olarak elektriği tellerle havadan dağıtıyoruz. Yeraltı şebekemiz kırsalda yoktur. Şehir içi yer altından dağıtılır. Kırsalda da şu şekilde sorunlarla karşılaşıyoruz. Direğin yanına vardık mı genelde araba yanaşmıyor. Bırakın araba, yaya da yanaşmıyor. Yani yaya vardığınızda merdiven dayayıp çıkamadığımız direkler de oluyor. Şekil A'daki gibi. Bu direk gördüğünüz gibi çatının ortasında kalmış. Göster abi. Bu direğe çıkabilmemiz için önce şu dama atlamamız lazım, çatıya atlamamız lazım ve direğe çıkmamız lazım. Dama arabayla çıktık. Damdan yürüdük. Buraya çıktık. Klemenslerin hepsini yeniledik arkadaşlar. Çıkmışken ne kadar abone varsa hepsini yeniledim. Çünkü bir daha buraya klemens arızası için çıkmak istemiyorum. Diğer arkadaşların da çıkmasını istemiyorum yani. Onun için tüm klemenslerimizi yeniledik çıkmışken. Allah'ın izniyle bir daha üretim hatası yoksa klemenslerde yıllarca buradan arıza gelmeyecek. Sevgiler, saygılar. Kanalımı takip edip abone olursanız sevinirim. Değişik videolar için yorumlar kısmına istediğiniz videonun yorumunu yapabilirsiniz. Elimizden geldiğince çekmeye çalışıyoruz. Sevgiler, saygılar.